Türkiye Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu tarafından Mersin'de düzenlenen Okul Sporları Geleneksel Türk Okçuluğu Türkiye Şampiyonası tamamlandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın okul sporları kapsamında Küçükler, Yıldızlar ve Gençler A B Kız Erkek final müsabakalarına altmış ilden altı yüz elliye yakın sporcu katıldı. Müsabakalara Konya'dan Hacı Veyiszade Fen ve Sosyal Bilimler Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri de katıldı.
Dön. Yay çek. Bırak. Bravo. Bırak.
Erdemli ilçesindeki atış poligonunda düzenlenen şampiyonada sporcular dereceye girmek için kıyasıya mücadele etti.
Anladın değil mi? Hadi oğlum, aferin. Çok iyisiniz.
Turnuvalara hiç aralıksız çalıştım.
Okul saatlerinde, ders aralığında İrfan hocamız sayesinde antrenmanlarımızı yaptık.
Belli bir hedef koyduk. Hedefimizi de her antrenmanda ileriye çektik.
Hacı Veyiszade Fen ve Sosyal Bilimler Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri hedefleri tam isabet vurarak Türkiye birincisi oldu.
Biz kazanmak için antrenman yapmıştık zaten.
Turnuvada birinci olduğumda pek şaşırmadım.
Hedeflerimizi ilerlete ilerlete Allah'ın izniyle birinci olmayı başardık.
Müsabakalarda da hamdolsun Rabbimin de yardımıyla çocuklarımızın da gayretleriyle Türkiye birinciliğini Konya'mıza getirdik.
Türkiye birinciliğini getirmek bizim için gurur verici bir meseleydi. Öğrencilerimi tebrik ediyorum bu anlamda.
Hedef şimdi aynı başarıyı koruyup dünya şampiyonluğuna hazırlanmak.
İşte heyecan yapmamak lazım, tam konsantre olmak lazım, odaklanmayı çok iyi yapmak lazım atış esnasında.
Konya'yı ve okulumuzu Hacı Veyiszade Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni temsil ettiğim için mutluydum.
Biliyorsunuz okçuluk bir e, odaklanma süreci isteyen bir spor dalı. Öğrencilerimizin odaklanma süresini artırarak derslerine olan katkısı da e, yadsınamaz. Bu açıdan da önemli bir spor dalı.
Biz antrenmanlarımız sayesinde zaten kazanacağımızı biliyorduk. Kazanacağımızı bile bile gidip kazancımızı aldık.
Tabii beklenti bizden arttı. Her sene bizden böyle bir beklenti içerisine girecek ister istemez herkes. Aynı başarıyı inşallah tekrarlamak hedefimiz.
Bundan sonraki süreçte de inşallah e, zirvede kal- kalmaya devam edip e, performansımızı koruyacağız.